Sevgili Cumhuriyet Halk Partililer, öncelikle bu güzel birlikteliği yarattığımız için çok mutlu olduğumu ifade etmek istiyorum. Bu pazar sabahı, güzel bu pazar sabahı beraber olma gayretini gösterdiğiniz için teşekkür ediyorum. Sizlerle beraber olduğum için çok mutlu olduğumu ifade etmek istiyorum. Dünkü düşüncemiz bu toplantıda önce kahvaltımızı yapıp önümüzdeki hafta yapılacak olan, dünkü duruma göre söylüyorum. Biliyorsunuz ön seçim çalışmalarının birinci ayağı bitmişti. Adaylık noktasını tamamlamıştı Cumhuriyet Halk Partisi. Belediye meclis üyelikleriyle ilgili 8 Şubat'ta gelen genelgeye göre ön seçimimiz vardı. Hem kahvaltımızı yapıp hem de önümüzdeki hafta ön seçimle ilgili görüş alışverişinde bulunacaktık. Tabii ki Cumhuriyet Halk Partisi'nde üzüldüğümüz işler olmaya devam ediyor. Üzüldüğümüz işler olmaya devam ediyor. Nedir o üzüldüğümüz işler? Partiden ayrı, tabandan ayrı, partiliden ayrı bireysel alınan kararlar. Kimse bilmiyor bunu. Niye alındı? Neden alındı? Neden icap etti? Hiç bilmiyoruz bunu. Hep böyle süre geliyor bu iş.